Rüyamda nişan yüzüğüm denize düştü. Nişanlım da benden ayrıldı.
Hı hı.
Nişanlıyım ve korkuyorum. Başıma bir şey mi gelecek diye soruyor.
Hayırlısıyla bunlar evini kuracak. Nereye düştü bu yüzük?
Aa, denize.
Bitti. Deniz kişinin neyidir? Hayatıdır. Her zaman söyleriz.
Hayatı. Evet, geçen programda da söylediniz.
Yüzük oraya düştüğü zaman ne oldu? Allah izin verirse o kişiyle tamamlayacak. Bunlarda bir sıkıntı var, endişe var ama o endişe etmesine gerek yok.
Ha, güzel. Rüyamızda o zaman deniz görürsek güzel.
Hayattır. Kişinin kendi hayatı.
Rüyada deniz görürsek devlet kapısı değil yani.
Yok. Şimdi bazı yerlerde ben çok dikkat ediyorum. Hani rüya yorumlarında geçen gün bir tane arkadaşımız işte bir tane hocamızı aramış.
Hı.
Hocam demiş ben rüyamda gördüm, babam rahmetli olmuştu. Babamı ben gördüm ama annem görmedi.
Hı.
Pardon, annem görmedi demiş. Ben babamı gördüm demiş. Baban senden razı demiş. Hocam peki demiş başkaları görmese demiş o zaman senden razı değil demiş. Yani o görmediğin zaman senden razı değilmiş demiş. Ben de her zaman şunu söylerim Nur. Derim ki biliyorsanız konuşun. Bilmiyorsanız konuşmayın.
Ha evet tabii.
Yani şimdi ben babamı görmüyorsam babam benden razı değil diye bir şey yok. Bunu da buradan en azından bir açıklama yaptık. Rüyada büyüklerinizi veya sevdiklerinizi görmediğiniz zaman vefat edenleri bunlar sizden razı değil diye bir şey yok arkadaşlar. Allah müsaade ederse.
Evet.
Bu müsaade meselesi. Gayipte çünkü onlar.
Sizin yaptığınız rüya yorumlarını gerçekten çok beğeniyorum. Çok da başarılı buluyorum.
Allah razı olsun.
Onu söylemeden geçemeyeceğim.
Estağfurullah. Evet.
Bunun en büyük kanıtı nasıl? Bakın ekranda numaramızı görüyorsunuz. Arkadaşlarım rejide telefon başındalar. Lütfen bizi arayın. Rüyanızı canlı yayında siz anlatın. Ve yaşam hikayenizden hiçbir şey anlatmadan o rüyanın size nasıl bir mesaj gönderdiğini hocamız canlı yayında size söylesin.
Evet.